Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Bugün 4 Eylül 2025. Kocaeli, İzmit'ten sizlere sesleniyorum. Ayrıca bugün Eskişehir'in düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünü de kutlamak istiyorum. Bu görmüş olduğunuz bizim nar ağacımız. Evet. Yani bu güzellikleri hiçbir şey, hiçbir yorum yapmadan sizlerle paylaşacağım. Tek amacımız belki birkaç kişi heves eder. Çünkü ben özellikle meyveye karşı toplumda bir ayak direme olduğunu görüyorum. Fakat çocukların bunlara ihtiyacı var. Çünkü ben markette kilosunu 150 liraya gördüm. Yani 150 lira. Şurada bakın. Ben bunları işte köyden getirmiştim. Burası bir site. Siteye diktik. Şuradaki sitede her isteyen çocuk buradan birer tane, ikişer tane, üçer tane neyse nar toplayabileceği kadar nar var. Artı daha önceki videolarımda da defaten sizlere söyledim. Bu narın çiçeği için bile dikilebilir. Çiçeği yaklaşık bir ay boyunca ağaçta kalıyor. Çok güzel de bir çiçeği var. Yani böyle daha önce de defaten söyledim. Senede bir hafta açan çiçekler için bir yıl boyunca bakılan bitkiler var. Yani nar dikin. Nar dikin, nar dikin, nar dikin. Başka bir şey demiyorum. Şimdi bakın şu ufacık dalda iki tane var. Yani şunu şurasından, şu bölgeden hafif kırıp yani şu kadar kısmını bir 10 santim, 15 santim kısmını bir toprağa soktuğunuzda en çabuk da köklenen meyve. Yani şunu şuradan söktünüz bu mevsimde, işte tam bu Ekim ayında toprağa diktiniz, yumuşak bir toprağa. Yazın böyle gölgede kalacak şekilde bir toprağa veya bir saksıya, gübreli bir saksıya diktiniz. Yazın da suyunu eksiltmediniz. Bu bir yıl sonra önümüzdeki Ekim'de fide olarak istediğiniz yere dökebilirsiniz. İkinci senede böyle meyvesi olur. Çünkü meyve veren dalından alındığı için böyle meyvesi olur. Yani şu güzelliği sahibi olursunuz. Yani illa hani şunu demeyin. Ya benim bahçem yok. Ben nereye dikeceğim? Benim de bahçem yok. İnanın yok. İşte bu babadan bize de kalmadı işte. Miraslı bir yerimiz var. Orayla arada ilgileniyoruz. Burası bir site. İşte sitede meyve olmaz, şu olmaz, bu olmaz diyen bir sürü bize muhalefet eden insana rağmen diktik. Oluyor da insanlar yiyor. Muhalefet eden de oluyor, olsun. Türkiye'de herkes her şeye muhalefet ediliyor. Bakın şu güzelliği yani Alın bir yerde gördüğünüz bu sene işte bu dönem nar mevsimi. Açan bir nar gördünüz. Bakın şurada iki tane meyvesi var. Şunu şuradan kırdığınız anda şunu bir 15 santimini toprağa sokun. Kök kısmını güzel bastırın, hava almasın. Alın size bir yıl sonra nar fidesi. Şu güzellikleri siz de vesile olun. Yani bunları, bu videoları özellikle paylaşıyorum. Hani bu dönem nar dönemi, hep dönem dönem video çekiyoruz. Bakın her yere nar dolu ki bu sene dondan etkilenmesine rağmen gene de hani buradaki insanların nefsini kıracak kadar nar var. Dediğim gibi 150 lira bir kilo nar. Yani kaç kişi gidip çoluğuna çocuğuna nar alabilir? Yani buradan bir kişi yese, nefsini körelse onun sevabı hepinize yeter. Özellikle bu narı ben çok beğeniyorum. Yani bizim çocukluğumuzun meyvesi. Çünkü çocukluğumuzda bulamazdık. Fakat şimdi oluyor bu topraklarda. Yetiştirmesi de çok kolay. Bakın. Yani dediğim gibi yani şurada bakın. Şu meyve vermiş bir dal. Hani siz erken meyve almak istiyorsunuz. Şu dalı şurasını şöyle hafiften kırıp yani bir 15 santimine kadar toprağa soktuğunuzda, hatta bunu yani bu mevsimde yapıp yani evinizde yani denemek amaçlı şöyle bir 1,5 litrelik bir pet şişeye şöyle bir gübreli bir toprağa koyup pet şişenin yarısına kadar toprak doldurup soktuğunuzda çimlenmeyi göreceksiniz. Yani bir ayda, 1,5 ayda çimlenecek. Bunu baharda gidip istediğiniz yere dikebilirsiniz. Hem çocuğunuzun bir meyve yetiştirmesine vesile olursunuz. O köklenmeyi görürsünüz. Çünkü sıcakta hemen daha çabuk kökleniyor. Suyunu eksik etmezseniz bakın. Şöyle biz bunları diktiğimizde küçücük fideydi bunlar. Şimdi üzerlerindeki meyveleri görün. Bakın. Bakın. Hani bu güzelliği özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki hani birkaç kişiye vesile oluruz. Gidip dikerler. Yani bu kanalı da kurmamdaki tek amaç bu zaten. Bize kurt kuş yer, hiç kimse yemezse. İnsanlarda çünkü hani hiçbirimize vefa yok. Hani vefasızlık toplumun kuralı olmuş. Özellikle bizim toplumumuzun. Ama ben vefalı insanlarımızın olduğunu, hani bu işlerle ilgilenecek insanlarımızın olduğunu kanaat getirerek bu kanalı kurdum. Bu güzelliği görün. İşte yetiştirmesi çok kolay. Kafanızda en ufak bir soru varsa bize yazın. Ben herkese cevap veriyorum. Yani bu güzelliği sizlerle tekrar tekrar paylaşmak istiyorum. Çünkü ben çok mutlu oluyorum görünce. Özellikle de şimdi bunları bir 10 gün, 10-15 gün önce video çekmiştik. Hani bu kadar kızarmış değildi. Şöyle kızarmış olduğu halde hani bunun görseli yeter. Bunu görmek yeter. Herkese tavsiye ediyorum. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.